Herkese iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, iyi bir gün geçirmişsinizdir. Bugün karşınızdayım. Ne zamandan beri? Gerçekten uzun bir süreden beri, yaklaşık 1-1,5 haftadır yayın yapamıyorum bazı özel durumlardan dolayı. Bir perşembe günü bir yayın yapmıştım ama o yayın da pek istediğim gibi gitmedi açıkçası. Zaten çok da bir keyfim yoktu ama şimdi daha iyiyim ve artık yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İbrahim Yedi Kardeş, iyi akşamlar. İbrahim Yedi Kardeş benim can dostumdur. Hoş gelmiş, iyi ki gelmiş. Evet, bugün hiç vakit kaybetmeden başlıklara geçelim. Arda ısrarı bitmiyor. Bugün anlatacağımız ilk konu Arda Güler'le ilgili gene bir teklif var. Yabancı sayısı değişti. Onunla ilgili bir haber var TFF hakkında. Zaha ile ilgili bir haber var. Wilfried Zaha. Zaha şaşırttı. Okan Buruk'u şaşırttı açıkçası ve bütün Galatasaraylıları da. Beşiktaş bir transfer daha yaptı. Beşiktaş hız kesmeden devam ediyor transferlere ve Fener'e bir dünya yıldızı geliyor. Gene Galatasaray'la bir böyle bir çatışmaya girecekleri bir transfer süreci ama Galatasaray'da epeydir ses çıkmıyordu bu konuda. Bakalım Fener neler yapacak, onu da anlatacağım ve Barış Alper'e büyük bir teklif var. İngiltere'den geldi bu teklif. Hiç vakit kaybetmeden bugünün ilk haberiyle başlayalım. Arda Güler'le ilgili biliyorsunuz ki Arda Güler'e teklif üstüne, üstüne teklif yağdı. Liverpool'dan yağdı, Milan'dan geldi, Napoli'den geldi yanlış hatırlamıyorsam. Manchester United vardı, Arsenal vardı. Arsenal hatta 45 milyon euro da direkt teklif vermişti Arda Güler'e. Tabii hepsi reddedildi. Bir takım daha çıktı piyasaya Arda Güler için bir teklif daha geldi. Yani takımlar şunu görmüyorlar sanırım. Yani Florentino Perez, Real Madrid Başkanı, Arda Güler'i satmama konusunda ısrarcı. Aynı şekilde Carlo Ancelotti de gelecek planlarında Arda Güler'i tutuyor ve şu anda satılması öngörülmüyor ama takımlar buna bakmaksızın özellikle kiralama noktasında Arda Güler'e teklif vermeye, yani Arda Güler için Real Madrid'e teklif vermeye devam ediyorlar. Peki Planeta Madrid'in haberine göre bir dönem Real Madrid forması giyen Xabi Alonso'nun çalıştırdığı Bayer Leverkusen daha önce talip olduğu Arda Güler için bir kez daha Real Madrid'in kapısını çaldı. Bir önceki seferde Güler'i kiralamak isteyen Leverkusen kiralık teklifini bir kez daha La Liga devine sundu. Her ne kadar iki takım Florian Wirtz transferlerinde iyi ilişkiler kursa da Madrid Arda Güler hakkında tutumunu yineledi ve vermeme kararındalar. Florentino Perez, Bayer Leverkusen Arda Güler transferi için bir kez daha kapıları kapattı diyor Planeta Madrid. Madrid gelecek sezonda Arda Güler'e daha fazla süre tanımayı düşünüyor. Carlo Ancelotti'den bahsediyor. Yani Bayer Leverkusen teklifi Herhalde bir 10 milyon 15 milyon euro arasında bir kiralama teklifi dönüyordu. Benim sosyal medyada gazetecilerden, İspanyol gazetecilerinden gördüğüm tweetler üzerine söylüyorum bunu. Yoksa Planeta Madrid'de bir rakam konuşulmuyor. Rakam yoktu orada. Ama sosyal medyada 10 milyonla 15 milyon euro arasında bir paranın, yani kiralık bedeli, bakın bu kiralama bedeli, bunun verileceği söyleniyor ama tabii ki Real Madrid kapıları kapatmış. Yani şaşırmadım. Bayer Leverkusen gerçekten önümüzdeki sezona çok daha iddialı girmek istiyor. Çünkü acayip bir olay yaptılar. Sezon boyunca bir maç kaybettiler. <laughs> Kaybettikleri maç da kupa maçıydı, final maçı. Ve bu kadar da olur. Yoksa yani acayip bir sezon geçirdi Xabi Alonso ve öğrencileri ve gerçekten Guardiola, işte Carlo Ancelotti, artık kimi söylerseniz bir teknik adam daha doğdu. Bir teknik adam daha var artık. O da Xabi Alonso. Gerçekten bence bir yılda kendini kanıtladı. Çok kısa bir zamanda da önümüzdeki 2-3 sene içerisinde de Alonso'yu herhalde Real Madrid'de görürüz diye düşünüyorum. Bakalım. Ama Arda Güler'e bir teklif daha yapıldı kısaca ve bu teklif yine Florentino Perez ve Carlo Ancelotti tarafından reddedildi. Şimdi geçiyoruz. Uğur Yeşilyurt, hoş geldin Uğur. TFF'ye İbrahim Hacı Osmanoğlu artık TFF'nin yeni başkanı ve yabancı sayısını değiştirdi. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Yabancı sayısı 12'yi düşürülmüştü ve artık tekrardan eski sisteme, yani 14'e döndü. Ama bununla beraber bir şey daha geldi. Artık bu sezon 11 takımdaki 11 futbolcunun 11'i de yabancı bir şekilde sahaya çıkabilecek. Yani bu önemli bir şey. Yabancı oyuncu sınırlaması bir süre sonra şuna dönüşüyor. Türk futbolcuları, yani açıkçası ederi kadar etmeyecek olan Türk futbolcuları menajer mafyasıyla takımlara resmen kakalıyorlar. Yani bunun birçok örneği var. İsim vermiyorum. Direkt herkesin aklına gelen bir Galatasaray örneği vardır zaten. Ama bunun Fenerbahçe örneği var, Beşiktaş örneği var. Bununla beraber Anadolu kulüplerinde çok büyük örnekler var bununla ilgili. Onlar bundan çok muzdaripti. Neden? Bakın ben bir hikaye anlatayım size. Bunu böyle her yerde de anlatmam. Benim daha üniversiteyi okuduğum yıllarda, İstanbul Üniversitesi gazetecilik mezunuyum ben. O yıllarda ben part-time olarak bir tane kahve markası, o herkesin bildiği yeşil üzerinde şeyi olan kahve markasında barista olarak işte part-time çalışıyordum üniversite zamanında. O zamanlarda orada Ömer abi diye biri vardı. Her gün geliyordu kahve içmeye.
O gazeteciydi. Yanlış hatırlamıyorsam Anadolu Ajansı'nın bir muhabiriydi. Ama özellikle böyle işte ne bileyim orada bir patlama olur, yangın olur, onlara gidiyor ama genel olarak da spor muhabiriydi ve spor dünyasını çok iyi tanıyordu. Bir gün benle böyle konuşurken, ben de gazetecilik okuyorum o dönemler. Bana bu menajer mafyasını anlatmıştı. Yani normalde 500 bin dolar, 250 bin dolar gibi paralara verilebilecek futbolcular sadece yabancı sınırlaması yüzünden takımlar almak zorunda kaldıkları için sağ bekte, orta sahada almak zorunda kaldıkları için fiyatlar 3 milyon euro, 4 milyon euro gibi rakamlara çıkıyordu. Ve bu menajerler elinde yani para verdiği başka gazetecilere, örneğin Galatasaray X kişisini alacak, fiyatı 2 milyon euro, işte Fenerbahçe'de devreye girdi 3 veriyor diye basında asparagas sahte haberler çıkarttırarak daha da böyle ortayı ateşe verip oyuncuya 4 milyon, menajere 4 milyon, bazen oyuncuya 2 milyon, menajere 3 milyon gibi böyle menajerin oyuncudan daha fazla kazandığı resmen bir menajer mafyasına dönüşmüştü. Bunu bana teker teker anlattı ama işte o dönemler bazı sebeplerden bunların haber yapılamadığını söylemişti. Ama bunlar sonradan haber oldu. Yabancı sınırlaması kalktıktan sonra bunlar haber oldu. Yani yabancı sınırlaması Türkiye'deki menajer mafyasını doğuruyor. Yabancı serbest bırakın. Türk oyuncu zaten içeride kendini göstermek isteyecektir. Nitekim de öyle oldu. Bu kadar yabancı varken çıktı Kerem Aktürkoğlu'lar, Semihler, Arda Güler'ler, Barış Alper Yılmazlar. Bunlar yabancı oyuncunun olduğu, yani yabancı serbestliği olduğu dönemde kendini geliştirmek zorunda olduğu için bu denli ortaya çıktılar. Yıllarca Türkiye'de bir yabancı sınırlaması vardı. Hele eskiden çok daha katıydı bu sınırlama. Milli takım olarak başarılarımız belli. Milli takıma yetişmiyor işte. Yani yabancı futbolcuları getirmemiz lazım. İşte Türk futbolunun Avrupa'ya bir şekilde entegre olması lazım. En azından bu futbolcularla. Yoksa Türkiye kendi içinde bir futbol sistemi olmayan bir ülke olduğu için mesela işte İtalyan ekolü, İngiliz ekolü, Alman ekolü, İspanyol ekolü, bir Türk ekolü yok yani. Doğal olarak burada gelişebilen bir şey yok. Yabancı sınırlaması olduğu zaman da hepten bu gelişme aşağıya düşüyor. Bunu da zaten görüyoruz. Yani sonuçlarını görüyoruz. Bugün milli takıma baktığınız zaman birçok oyuncu Almanya kökenli. Almanya'da yetişmiş ve kendini geliştirmiş. Doğal olarak bu yabancı sınırlamasının esnetilmesi gerçekten önemli bir kural değişikliği. Güzel de bir kural değişikliği. Hamit Altıntop dönemi bitti. Artık Ceyhun Kazancı, Beşiktaş'ın eski sportif direktörü. Ceyhun Kazancı milli takımlardan sorumlu. Artık Montella'da da ne olur ne biter onu da bilmiyorum.
Yeni MHK Başkanı da Ferhat Gündoğdu oldu. İşte onda da bakalım bu yapay zeka mevzuları vardı hakem atamalarında. Onları değiştirecek mi değiştirmeyecek mi artık onları da gelecek dönemde yavaş yavaş göreceğiz. Hemen bir sonraki habere geçmeden bir bakalım. The Drivers Room Hamit Altıntop'u gönderdiler, iyi olmadı noktasında bir önceki yayınımda ben onunla ilgili şöyle bir şey söylemiştim. Hamit Altıntop gerçekten artık milli takımla ilgili bir şey yapmaya devam etmek istiyorsa yaptığı en iyi şeyi yapsın. Avrupa'daki Türk asıllı futbolcuların Türk milli takımını seçmesinde ön ayak olmaya devam etsin. Çünkü Hamit Altıntop döneminde bu konuda gerçekten bu konuda kendisi başarılı. Buna devam etmesi gerekiyor. Milli takım için, Türkiye için bir şey yapmak istiyorsa en azından bunu şu anki TFF ile böyle bir istişare ile yapılır. Kimse de sen Hamit Altıntop otur karışma da demez yani bu konuda, onu da söyleyeyim. Uğur Yeşilyurt teşekkürler, hoş bulduk, kolay gelsin. Bozkurt hoş geldin. Avrupa'da altyapı sağlam. Avrupa'da altyapı o kadar sağlam ki her yıl Liverpool, Manchester City, Barcelona, Real Madrid ayarında en az 20-25 futbolcu piyasaya giriyor. Bunların hemen altında da yani Real Madrid'de, Manchester City'de oynayamayacak noktada hemen altında da işte daha nasıl diyeyim Tottenham'da oynar, Crystal Palace'da oynar, Atletico Madrid'de oynar, Napoli'de oynar. Bu ayarda da belki 250 tane futbolcu piyasaya giriyor her sene. Altyapı çok başka noktada artık öyle oyunculara, futbolculara, çocuklara yani öyle gelin topu sektirin bakalım sen kaç tane sektiriyorsun falan yok. Onlara hiçbir şey bilmiyormuş gibi eline alıyorlar bomboş hamuru, onu bir güzel yoğuruyorlar. Fizik, kondisyon katıyorlar. Biraz da paslaşma bilgisi, takım oyunu, her şey mental, matematik olarak öğretiyorlar ve hepsi hazır bir şekilde böyle robotik fabrikasyon bir şekilde hepsi çıkıyor piyasaya. Bir Arda'ya bak, bir Yamal'a çok fark var. Aşırı fark var ki Yamal Arda'dan daha genç ve kilo olarak Arda'dan daha zayıf şu anda. Yaklaşık bir 3-3,5 kilo daha zayıf diye biliyorum ben. Arda yani bu 3,5 kilo küçük diye bakmayın. Kas kütlesi olduğu için bunlar gerçekten önemli kilolar, 3-3,5 kilo. Dediği çok doğru. Yamal'ın o koşuşları, ikili mücadelede kat etmesi falan çok daha farklı Arda Güler'e göre. Ama Arda Güler de yani 1-1,5 sene daha var önünde. O 1-1,5 senede orayı yakalar. Yakalar ama Yamal zaten yakalamış vaziyette geliyor. Yani o yüzden <laughs> çok daha 1-0 önde başlıyor onlar ne yazık ki. Çok haklısın Bozkurt. Geçiyoruz bir sonraki habere. Zaha Okan Buruk Zaha'yı takımda düşünmüyor. Bu sezon gönderilmesini istediği oyuncular arasında. Fakat Zaha uzun bir açıklama yapmış. Zaha'yı açıklamasını okumayacağım. Eğer merak eden varsa Google'latıp hemen bulabilir. Uzun bir açıklama ama şöyle özet geçeyim. Zaha burada kalmak istiyor. Galatasaray'da kalmak istiyor. Atacağım çalımları, atacağım golleri göreceksiniz diyor kısacası. Yani bu da Okan Hoca'yı biraz şaşırttı. Neden şaşırttı? Şöyle kampta da, bu Avusturya kampında da inanılmaz bir şekilde istekli oynuyor Zaha. Maçlarda da öyleydi. Çok istekli oynuyordu. Yani bu noktada Okan Hoca yakında Zaha kalsın diyebilir ki şöyle de bir şey var. Ya bugün TFF yabancı sınırını da 14'e yükseltti. Yani bir artı 2 daha opsiyon kazandı böylece takımlar. Bu noktada da Zaha'nın belki de gönderilmesi ertelenebilir. Yani belki de Ocak ayına falan kayabilir ki yani Zaha gerçekten sözünü tutarsa da ilk 11'in vazgeçilmesi olur gene. Onu da söyleyeyim. Geçiyoruz Beşiktaş'a. Beşiktaş transferlere devam ediyor. Gerçekten bir oradan bir buradan, bir İspanya bir İtalya derken Beşiktaş'ı eleştiriyorduk yani transfer konusunda ama gerçekten atak yaptılar. Can Keleş Fatih Karagümrük'ten 35 resmi maçta bir saniye 5 gol 4 asist. Geçen yıl 5 gol 4 asist ama zaten Fatih Karagümrük kötüydü geçen sezon. Çok özellikle gol noktalarında kötüydü. Yani o kadar da takım için kötü bir performans değil. Takım içi olarak kötü performans değil. Özellikle sağ kanatta oynamakla sol kanatta da oynayabiliyor Can Keleş. Artık o Van Bronckhorst'un ne yapacağı konusunda onun artık önüne çıkacak bu. Güzel, 22 yaşında genç bir futbolcu. İyi bir transfer bence. Özellikle kadro derinliği açısından. Umarım böyle bir sakatlık makatlık da olmazsa Can Keleş de bir bakarsanız Beşiktaş'a gelmiş artık Fatih Karagümrük'ten. 2 sene var yani, hatta 2 seneden bile az, şurada birkaç ay sonra Dünya Kupası elemeleri başlayacak. Milli takım için de lazım. Yani bu genç futbolcular özellikle milli takımın kadro derinliği için lazım. İşte bir İrfan Can, bir Cengiz Ünder beraber kullanamadık o kanatta. Gerçekten sağ kanatta bir hıza ihtiyaç var. O yüzden de işte Arda Güler'in de daha efektif kullanılabilmesi için sağ kanatta hızlı, atik bir futbolcunun gelişmesi gerekiyor. Umarım işte Beşiktaş'tan gelişir. Can Keleş olur o da. Ve geçiyoruz Fenerbahçe'ye. Kim bu adam? Herkes tanıyor tabii. Sofyan Amrabat. Fenerbahçe görüşmelere başlamış. Sofyan Amrabat'la kimle? Fiorentina'yla. Bu fotoğraf Manchester United. Geçen yıl Manchester United'a kiralık olarak gitmişti Sofyan Amrabat. Şu anda tekrardan Fiorentina'da kiralık olmasına rağmen 30 milyon euro güncel değeri olan futbolcu 9 milyon euro, benim yanlış hatırlamıyorsam 9 milyon euro civarında bir paraya kiraladı Manchester United bir yıllığına. Neredeyse parasının üçte birini Fiorentina bir senede kiralık olarak aldı. O yüzden önemli futbolcu ki zaten milli takımda da yaptıkları önemli ki Manchester United'da da çok kilit rollerde oynadı gerçekten. Bu sezon kötü oynadığı dönemler oldu. Özellikle Erik Ten Hag'ın takımı idare edemediği o ilk yarı, sezonun ilk döneminde o da takımla beraber kötü bir performans sergiliyordu ama Ocak ayından sonra Manchester United kendini topladı. Amrabat da takımla beraber kendini topladı. O yüzden transfer edilebilirse, yani kesenin ağzını açtıysa Ali Koç, tam transfer edilmesi gereken dönemde Sofyan Amrabat. Çünkü yaklaşık, yani ben öyle görüyorum oyun stilinden 1-2 sezonluk bir enerjisi var sanki. Yani onu tam böyle kullanalım. Fenerbahçe'de böyle suyuna kadar sıkıp Sofyan Amrabat'ı kullanıp ondan sonra da başka bir takıma transfer edebilir ama böyle bir sene sonra falan, hadi 2 sene sonra diyelim, Amrabat o kadar da etmez. Onu söyleyeyim. Bir düşüşe geçti zaten kariyeri. Ama Fenerbahçe'ye gelirse Fred'le beraber yani orada kasıp kavururlar, net söylüyorum. O yüzden önemli bir gelişme. Büyük mesafe kat edildi. Galatasaray'ın da istediği Faslı Yıldız ezeli rakibinden daha iyi şartlar sunan Sarı Lacivertler oyuncuyla anlaşma aşamasına geldi. Yapılan teklif şu anda 12 milyon euro. Ama şöyle düşünmeyin, 30 milyon euroya aldı, 12 milyona satar mı? 9 milyon euro Manchester United'dan aldı. 12 daha koyunca 10, 21 milyon euro eder. Bir de o şeyi var, düştü etti. Bir sezon boyunca o değeri de düştü açıkçası. Şu anda değeri Transfermarkt'ta buradan baktım ben şey öncesi, program öncesi 22 milyon euro olmuş. Yani 1 milyon falan aşağısında şu anda güncel değerinin. Fiorentina bunu kabul edebilir. Neden etmesin? Çünkü yani bu sene gerçekten ihtiyacı olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ama yani gelen teklife okey diyebilir Fiorentina. Çünkü zarar etmeyecek. Ve son haber, günün son haberi Galatasaray'ları ilgilendiriyor bir kez daha. Barış Alper Yılmaz, Aston Villa, West Ham falan derken hepsi aşağı yukarı 25 ile 30 milyon euro civarında bir para veriyordu ama bugün Liverpool devreye girdi. İngiliz gazetesi, İngiliz basınında çıkan haberler bunlar. Liverpool Barış Alper Yılmaz'a 30 milyon euro teklif ederken bir sonraki satıştan da opsiyonlu pay verme üzerine bir anlaşma öneriyor Galatasaray'a. Ya bir sonraki satıştan ne kadar elde ederler onu bilemem ama işte Barış Alper'in de yaşı 24, 2 sene 3 sene oynasa 27 falan, yani başka takıma daha yüksek bir fiyata gider mi? Gidebilir. Galatasaray böyle bir anlaşmayı kabul edebilir. Yani Sonraki satıştan gelecek bir yüzdelikle. Ama 30 milyon euroyu Liverpool okeylemiş gibi görünüyor. Okan Buruk satmak istemiyor ama yani teklif üstüne teklif. Yani herhalde bir Arda Güler'e, bir Barış Alper'e bu kadar çok teklif vardır. Bakacağız önümüzdeki günlerde o da netleşecek. Bugünkü haberlerimiz de bu kadardı. Bakalım neler olacak. Transfer dönemi gerçekten şu andan itibaren net olarak açıldı. Euro 2024 bitti. Oyuncular dinlendi. Bazıları işte dinlenmeden kamplara katıldılar. Artık şu dakikadan sonra transferler iyice hızlanacak. Ben bir sonraki yayınımda, yani muhtemelen yarın yapabilir miyim bilmiyorum. Gene yarın önemli işlerim var. Burada olamayabilirim. Ama yani ilk yayınımda Avrupa'daki transferleri anlatacağım. O kadar çok transfer oldu ki West Ham'dan Everton'a, Atletico Madrid'den Barcelona'ya, yani acayip transferler var. Avrupa'da da kaynıyor şu anda. Euro 2024'te bir tane bile transfer olmayan Avrupa'da şu 2 haftalık süreçte peş peşe peş peşe günde 2-3 tane transfer haberi oluyor. Acayip şeyler var. Onları da teker teker aktaracağım önümüzdeki programda. Çok teşekkür ederim Bozkurt. Sizin de gözlerinize kulaklarınıza sağlık. Beni izlediniz, dinlediniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programı kaçırmayın. Görüşmek üzere.